Düzeldi.
Ee, Çok borcunu da alabilir miyiz acaba?
Bilek almayın baba.
Sözleşme mi geldi nasıl öyle
Ben siyah alacağım.
Sözleşme gelmedi abi. Sözleşme yok.
Bir kere siyah sal baba ya. Bir kere sal.
Baba her zaman sende.
Mavi.
Tamam rica ederim bir kereliğine. Sonra al.
Ben de ricanı dinliyorum sal.
Ben siyah almıyorum dayı dinleyip. Adam körmüş.
Ben gökkuşağı aldım.
Renk körüyüm ben. Bende renk körlüğü var. Gözüm direkt alındı benim baba.
Tamam,
Gözümün feri alındı direkt.
Tamam.
Abi bir dakika.
alıyorsan Karaman Karaman.
Bak bir round yapacağız. Bir tur.
Karaman konuş Karaman, ne alıyoruz?
Lütfen Çarpmadan güzel güzel oynayalım.
Beyaz.
Ben Alp Bey.
Bir tur mu?
Bir, bir yarış değil mi abi, bir tur
Yani bir,
Bir yarış.
Se sevgili Alp Bey, ben seni kandırdım, ben siyah
Bir oyun.
Baba dokuz tane siyah var amına koyayım yine.
Bu ne abi, herkes siyah almış. Dayı hepsi siyah değil, sen renk körüsün, hepsi siyah görüyor.
Yarın Ütopya'ya annemle geleceğim. Gel tabii, buyursunlar.
Doğru doğru, benim gözümün feri alındı mami.
Annen de gelsin, sen de gel annenle.
Geçmiş olsun.
O zaman başlasın bakalım mevzu.
Eyvallah gülüm. Lan içeriden izliyor.
Bak, buna...
Bunu nasıl değiştireceğiz?
Ve.
Ve ve.
Burası böyle. Ulan niye söylüyorsunuz hemen?
Bu Amerikan bayraklı araba kim?
<laughs>
Burası...
A B D.
Mami, Mami düştü.
En önde git, en önde gitmek çok tehlikeli.
Mami ne oldu?
Ben arkadan geleceğim.
Ya Mami niye beyaz almadın canım ya?
Oğlum deli misin sen
Al rüzgarımı al Mami.
Zaten yetişiyorum her türlü.
Hasan dikkat et, sağındayım.
Bak Ercan abi bak yaptığın yanlış.
Sen mi öğreteceksin lan yanlışı doğruyu bana?
Oy.
O kim, ceza mı?
Yat aşağı.
Bu kim bu kim? Ercan abi ne yapıyorsun Ercan abi?
Şinasi vurdu, Şinasi.
Benim Ercan bu.
Bak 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 Şinasi'ye bak ne yaptı.
Ne yaptım ne yaptım abi bak beni karıştırma siyah diğer siyahlarla.
Mami
Ben bir şey yapmadım, yolunda gidiyorum dümdüz.
Irkçılık yapma Şinasi. Diğer siyah insanlar kim?
Salak salak konuşma ya.
Ya,
ya.
Ya senin o kelini sikerim bak.
Ya baba.
<laughs> İbo bana küfür etti.
Gel kardeşim gel, TikTok'a gider gel.
Oğuz dalga mı geçiyorsun sen ya? S
Bak Comolok'la sikerim seni belanı ha.
Bir sayar mısın ona göre geleceğim.
Abi sen çarptın.
Neyi sen çarptın lan? Önündeyim ben senin.
Çocuğa laf atıyorsun. Bir dakika.
Abi bak bir dakika. Ya bak yanlış yapıyorsun.
Şinasi.
Yapmayın.
Allah ya Çağrı abi yaptı körlük.
Hiçbir şey yapmadım ben. Hiçbir şey yapmadım.
Ulan ne Şinasi?
Şu oyun düzgün oyna Şinasi.
Aşağı kim uçtu baba?
Toprağım gel toprağım.
Beyaz araba kim aşağı düşen?
Yapma ne yapıyorsun?
Bak bu arkamdan vuran kim? Mert vurdu arkamdan Ercan.
Abi neresi ayıp?
Tamam hemen keselim onu. onu hemen Keselim onu.
Niye vurdun?
İbo.
Baba Mert bir şey diyeceğim. Mert'le uğraşmayın baba.
Ben de düzgün Barış. Vallahi
Mert'le uğraşmayın.
Çağrı dur.
Ya takmaz.
Mert'le uğraşmayın baba.
Aa, Takmaz.
Hemşo çok tehlikeli kullanıyor hemşo.
Özlemiş.
Yok abi yok, tamam ben anladım ya bu işi.
Gel Ercan gel.
Mert'le uğraşmayın dayı.
Bas bas bağırıyorsun ya.
Çok belli.
Mami.
Sen bir git bakayım.
Abi bir sakin oynayın ya. Bak gergin gerginlik yaratmayın.
Hasan yapma lütfen ya.
Kaos yaratmayın abi.
Sakinlik bitti.
Hasan, o nasıl geliş Hasan?
Bak Hasan, Hasan sikerim senin belanı bak şimdi.
Adamı resmen aşağı atıyor.
İte bak lan.
Mert, Mert moralin bozuksa söyle yapmayalım.
Peki Şinasi, FIFA'nın prime time'ı bittiğinde ne yarrak yiyeceksin bu Twitch'te?
Mert moralim bozuksa yapmayalım.
Belanı
FIFA bittiğinde ne yarrak yiyeceksin onu söyle bana.
Baba P U B G çoktan bitti. Şinasi takma.
İstersen gelebilirsin benim kanala, benimkini yiyebilirsin.
Ya abi ne gerek var abi?
Ya niye yapıyorsun bunu niye ya?
Hasan ya. Of.
Beni de siktin.
Allah Allah.
Şinasi.
Aa Nesrin birinci.
Siyah olmayı hak ettin mi?
Ya Şinasi yapma.
Ben Nesrin'i bir
Şinasi!
Çağrı, orospu.
Ya Şinasi!
Rüzgarımı al geç çabuk.
Seni Bundan sonra Çağrı'yı
Abi arka yakalayamazsın.
Yapalım.
siktim.
Gel sen de benim rüzgarımı al, gel.
Karaman freni azıcık bassana.
Alıyorum bekle.
Ya bu kim?
Lan ne yapıyorsun Çağrı abi?
Abi o nasıl bir hareket abi?
Gel rüzgarlaş.
Yağmur mu öndeki, öndeki yağmur mu?
Karaman.
Hayır benim Şinasi dur.
Kimdi o araba? O araba kimdi?
Abi, o nasıl bir hareket?
Birbirimizin rüzgarını alalım.
Yağmur- Hayır almayalım.
Üçle dörtle aramızı açalım. Şinasi gel.
Ya sen benim rakibimsin. Hayır niye ya?
Bak bak Nesrin'in taktiklere bak.
Gel İbo gel İbo.
Vay Nesrin gel.
Nesin bak, vuracağım ya.
De- Deloz al yarrağımı al.
Nereye gidiyorsun Mami?
Gel hedef birinci.
Sen basmayacağım fren.
Özür dilerim abi.
Al arkadan rüzgarına.
Bir daha
Abi, özür dilerim.
Al Mami.
Tamam.
Bunlar takılsın İbo gel.
Alacağım alacağım dur alacağım.
Ya takmaz durur musun?
Ya alma ya sen.
Ya takmaz ben ne yaptım sana?
Abi ya döndürdüler beni ya.
Siktir git hayvanat bahçesine.
Şimdi çarptın lan gördüm.
Abi ya döndürdüler beni.
E, Mert geliyorum ben şimdi.
Şinasi'cim beni döndürdüler abi ya.
E, kim yaptı?
Bak sıçarım
İsim ver.
Yağmur abla, Yağmur abla sen misin? Şampuanın bitmiş al sana. Gel buraya gel.
Aa, bir dakika. İbo geldi.
Aras Allah.
Yapma abi, ecelin olurum.
Nasıl daha demin oldu zaten.
Yağmur.
Ucudan gitme ya.
Ya git ya.
Yağmur bunun kaçışı olan bir şey değil bu.
Öyle frene basarsın işte.
Bırak o kızı.
Şinasi, Şinasi siktim seni.
Nesin, Nesin, ne haber?
İyiyim Ercan sen nasılsın?
Abi trollüyorsun haberin olsun.
Ben de iyiyim.
Bak ben size engel değilim. Rüzgarlaşırım. Ercan
E, rüzgar alacaktım orada.
tamam arkamdan al yanımdan mı alıyorsun rüzgarı?
Mert emir ver, Mert emir ver.
Al İbo al İbo.
Mert Emir mi ver?
Kız alacaktım ya.
Mert emir verme.
Yağmur seni kovdu.
yedi sene sonra Twitch amına koyayım. Mert Emir verdi.
Bir insan bu kadar düşebilir mi amına koyayım ya?
Tamam.
yedi sene sonra.
Çağrı abi, Mert'i düşürüyorum.
Mert'i değil, Mert'i değil.
Nesrin çok fazla birinci oldu bence.
Önde kim var?
Dedim sana, dedim sana Ercan abi.
İbo ne yaptın İbo?
Oğlum bu kadar altıma yatma lan.
Oy.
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 Rahatsız.
Ercan dedem acımıyor.
Sagopa Kajmer mi bu?
Yes sir.
Yok moruk cezalı.
Oğuz'a bak Oğuz'a.
Sen bana bir şunu söyle.
Nesrin dur. E, Mami ver bakayım.
Siktir git Hasan.
Oğuz sana tek bir soru soracağım. Oğuz
Siktir git diyorum. Sadece siktir git diyorum sana.
Efendim o, Karaman.
Senin ben belanı s-
Şşş. Hey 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 hey.
Hey hey.
Geldim geldim sakin ol.
Bak üç kişi çok küfür kullanıyor. Karaman, Mert, Yağmur.
Yağmur biraz yavaşlasana beraber gidelim.
Lütfen.
Bak İbo ben sana hiçbir şey yapmadım.
Birazdan ters sürmeye başlayacağım oyunu.
Tamam oğlum ya.
Öndeki sekiz numara kim?
Ya Mami.
Anla sikeyim.
İbo ben vurmadım. İbo Mert, Mert vurdu.
Mami, Mami.
Yemin ederim Mert vurdu.
Takmaz daha yeter de.
Yağmur. Az yavaşlaman lazım, yetişemeyiz ön tarafa.
Pardon Mami.
Takmaz eyvallah. Ama ben ne yaptım ki sana?
Neyse ki reflekslerim var.
Araba öndeki Nesrin galiba biliyor musun?
Neyse, sen yetişmişsin İbo, devam devam.
Ön taraf biraz yavaşlasa ya.
Sarıyor moruk.
E bekle şimdi bakalım ne sarıyor.
İbo geç.
Oy.
Nereden geçeceksin İbo?
Abi sana çarparsam bilerek çarpmıyorum abi. Dikkat et.
Tamam.
Dikkat edin, arada.
Çağrı abi kaçıncısın?
Gel Karaman gel beni geç. Karaman vurma artık ya.
Çağrı abi yedinci.
Şey yapıyorsun ya.
Oğlum ya.
Mustafa ya.
Çok bozdu orası.
Nesrin rüzgarını alıyorum.
Sana yol veriyordum amına koydum.
Allah.
Nesrin sakin, Nesrin sakin ol.
Nesrin rüzgarını ver.
Sakin ol.
Ben de seni geçirmem ben geçerim diye düşünüyordum.
Nesrin sakin ol.
Gidin Nesrin rüzgarını alın.
yapış.
Gidin Nesrin'in rüzgarını alın.
Gel Ercan abi.
Niye engelliyorsun Karaman?
Haydi.
Nesiniz?
Nesrin rüzgarını alacağım şimdi Nesrin.
Engelleme sikmeyeyim ben.
Aldım.
Düzelttim bak.
Bak.
Mert ne oldu? Beni mi vuracaksın?
Alpayım, siktir et takmadı.
Bana mı vuracaksın?
Bu kim abi?
Götüne girsin.
Fazla dokunmam dayı ya.
Sen mi vurdun bana? Ne götüne girsin?
Ercan abi böyle rüzgar alamayız. Bastım frene biraz.
Ya takmaz lan,
Burada burada düzeliriz şimdi ya, yetişirsin.
Yeşil gel yeşil.
Tamam Barış.
Solundan geçeceğim.
Geç geç. Ben hiçbir şey basmıyorum.
Yaşa patron.
Gel gel. <laughs> Gel oğul.
Bak hemen geçtim önüne.
Nesrin, sen niye sinirlendirdiler yine ya?
Al, al onu.
Beyaz dur beyaz beyaz sal bana bir rüzgar.
Hayır hayır yani geçten
Alper, Alper,
Kimin önüne geçiyorsun la?
Hasan, Hasan yavaş.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hasan.
İbo, İbo var ya çok şerefsiz oynuyor.
Ya böyle adamları
Aa Nesrin geldi.
Ya Oğuz, ne yapıyorsun?
Çağrı
Nesrin'e Nesrin'e izin veremeyiz.
Ay, Mert, Pardon.
Hayır hayır vermeyin ben sizdeyim.
He.
Comalokko.
Ne yapıyorum ben işte bekle.
Mert, pardon Mert.
Tamam Nesrin geç.
Oo.
Mert'in morali bozuk, dokunmayın ben yanlışlıkla döndürdüm.
Nesrin şifre parolayı söyle Nesrin parolayı söyle.
Şafak.
Yağmur az dur bakayım.
Ee,
Aa pa pardon Alp. pardon.
Söylemiyor at söylemiyor at söylemiyor.
Söylemiyor. Karaman, söylemiyor.
Karaman yapıştır Karaman.
Ercan abi parolayı söyle.
Parola.
Hayatımda hep
Yağmur sen değil.
Parola.
Bana İsmail de. Bana İsmail de. Bana İsmail de.
Yanlış.
İsmail, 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 İsmail.
Yanlış at. At yanlış.
Siktir git.
Yağmur azıcık hız kes.
Ben gittim.
Siktir gitme.
Ya.
Diyorum gel artık şunu.
Mami ne yapıyorsun amına?
Geliyorum uzağım.
Nesrin rüzgarını alıyorum Nes- Nesrin.
Tamam, geliyorum.
Al.
Dayı rüzgarlaştık çağrıdayım. Ya yapma. Dayı yapma.
Çok tehlikelisin Karaman.
Ya siktir git Kamil seni. Gel buraya gel.
Alıyorum.
Sana dokunmuyorum.
Yapma dayı rüzgarlaştık.
Eyvallah
Ya yapma dayı yapma dayı.
Hemşo,
Dayı yapma dayı gel.
biraz.
Rüzgarlaştık.
Hızı alma alma ki sana yetişeyim.
Ben geldim beni atmayın sizdenim.
Senin- Hemşo senin araba gitmiyor gibi vurayım biraz.
Vur.
Ya vay.
Geri zekalı Hasan. Aptal Hasan.
Nesrin rüzgar ver, Nesrin.
Ay Çağrı aa.
Karaman.
Mami azıcık hız
Senin alman lazım.
Çok pardon Karaman.
Verilebilen bir şey değil ki.
Yetişirsin şimdi Şinasi.
Mami yetişemem kanka. Hız.
Ya ver diyorsan ver işte.
Yetişirsin.
Aa Alp ne oldu sana?
Oğuz kime çırgınlanıyor?
Oğuz ne diyorsun ya?
Oğuz bana sinirlendi. Rüzgar ver diyor ya.
Bak ne dedim, yetiştim.
Aferin Karaman.
Ya Ercan abi illa gelip yakalayacağım bak.
Sen mi? Sen o hareketten sonra benim yanımda yerin yok bu arada. Her geldiğinde yapacağım bunu.
Aa.
Gel abi rüzgarımı al.
Şefim çok iyisin.
Şef.
Şef.
Paşa Jones, Paşa Jones.
Hasan gel yakalayalım şunu Hasan.
Dedeye sahip çıkın önde.
Dedeye sahip çıkalım dedi.
Aman dede kasmasın.
Seri seri geçeriz şimdi.
Oğlum bak aynen şu üçlü bak şu
Gel abi.
Yine Ercan birinci olacak ya.
üçlü.
Bak bu üçlü seri seri gider.
Ya Nesrin senin için sonuncu olayım. Niye bu kadar üzüldün ki Nesrin? Tamam ben birinci olmayacağım ya. Hop makaslara gel hop.
İndir Ercan'ı.
Oy.
Çok iyi.
Tehlikeli oraya.
Aferin İbo.
İyi oldu.
Güzel, güzel.
Aferin İbo.
Alp dayı.
<laughs> Kendisi daha kötü oldu bu.
Gidelim öne gidelim Şino.
Ön taraf karıştı.
Seninle işim bitti patron.
<laughs> Salak.
Çok iyisin. Paşa Jones.
Sen alma mı onu?
Seni salak.
Çok iyisin şef. Şef çok iyisin.
Helal.
Tamam ön tarafı ben karıştırıyorum şimdi izle.
Şef kim lan Hasan?
Şu takmazı at atalım mı Hasan?
Salak.
Var, var,
Twitch'te de birinci olabilirdik.
olabilirdik.
Twitch Türkiye birinci.
Ercan abi ne yapıyor? Kamyonu devirdi.
YouTube'da sayılı YouTuber'lardan olabilirdim.
Telefona bakıyordum ya Mami.
İyisin. Mami iyisin.
Aptal.
O zaman o zaman verdim rüzgarı.
Mami çok iyisin.
Ayıp ettin.
Mustafa yapacak bir şey yok.
Şimdi Rakılı Live'ı bana vermeni emrediyorum.
Çok iyisin be Mami.
Mami ne yapıyorsun Mami?
Toz-
O zaman bir sonraki Rakı Live'a konuk olman yok mu?
Salak Oğuz. Aklını
Rakılı Live benim kanalımda olacak bundan sonra.
İbo devam, İbo devam.
Hasan seni bilerek düşürmedim bu arada harbiden.
Verdim rüzgarı.
Geri geldi.
Bak rüzgarını vermedin.
Takmaz takıl peşime takmaz.
Şino rüzgar.
Niye frenledin?
Gel abi gel abi.
Ha Çağrı abi de gelmiş.
Ver abi.
Geliyorum abi şimdi önüne geçeceğim.
Karaman
Soldan
Yapma yapma yapma.
ya, sal beni ya.
Karaman senin ben götünü sikeyim Karaman.
Ya abi ya.
Rakılı Live yeni kanalımda hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Amına kodumun Karaman'ı.
Üstünü amanın Ercan abi.
Ya Şinasi sikeyim.
Ya Şinasi
Sikik Şinasi.
Arabayı, arabayı çevirirken oldu lan.
Bak sikerim seni Şinasi ha.
Ya arabayı çevirirken oldu abi.
Kodumun keltoşu.
Amına koydum biz FIFA yirmi dörde gidiyorduk.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Geliyor.
Gel oğlum.
Eceli
yirmi dört.
Yağmur nerede ya Yağmur?
Sen buraya gel buraya gel.
Altıncı.
Yağmur sakin oynuyor ya, Yağmur'a dokunmayalım
Altıncı.
O yirmi dört dedi ya.
Yağmur.
Bekle.
Şu Yağmur'a bir yetişelim.
Bak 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 yaptı hareketlere bak.
Nasıl?
Bırak bırak bak.
Orta, ortak düşmanımız var Karaman.
Nesrin niye bana vurdun Nesrin?
Benim düşmanım belli.
Ben hatırlamıyorum yanlışlıkla vurmuşumdur. Gel Ercan.
Nasıl bağırıyor?
Ya, taka da bilir.
Kızlara-
Hayır çok pardon az kalsın gidiyordum ya.
Mami. Mami.
Takmaz.
<laughs> Nasıl
Yani
Mami.
bağırma amına koyayım.
Sağdan gitsene. Birlikte alalım.
Zannedersin kartlardan ikon çıktı öyle bir bağırma yani.
Tam tam takmazdan alırız şimdi.
Vay amına koyayım sonuncu olduk ya.
Pardon, pardon.
Gel gel bu üçlü çok güçlü hadi.
Haydi.
Aferin Mert, aferin.
Ulan çok hızlı gittiniz ama.
Allah Allah.
Yeni bir içerik buldum.
Çok korkuyorum. Karaman yardım eder misin?
Güzel. Ver bana, ver ben de yaptım.
Neymiş?
Mert'in aklına şaka geldi.
İçeriği.
Bir izin verin.
Gel, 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 gel. Yeni içeriğin bak ne güzel parlattım.
Allah öndekiler
Şimdi sen yap yeni içeriğini. Al yap içeriğini.
Ben şimdi tersten gitmiyor muyum peki?
Heh. Güzel. Şimdi yeni bir içerik bul ama.
Şakasını yapamadı ya.
Yeni bir içerik bul ama şimdi.
Tersten gitme.
Tamam ilk beş çok iyi. İlk beş çok iyi. Aramızda bir yabancı var ama yapacak bir şey yok.
Mert izin veriyorum ya.
Aha karıştı oralar. Bir aşağı
Siktir git!
Orospu.
Yes be yes!
Of bu ne baba?
Patron benim ufak bir işim var. Birazdan ben sana yetişirim.
Tamam.
Wunderbar.
Sen gel ben bekliyorum seni.
Aha karıştı orası yine.
Tamam.
İbo'yu aşağı atın.
Karıştı.
İbo görüşürüz.
E Çağrı'yla Çağrı'yla kendinizi siktin amına koyayım ben gene.
Ya.
Tamam ilk üç çok iyi. İlk üç çok iyi.
Geçtim gidiyorum baba.
Sorun yok ilk üçte.
Attım Alp'i pardon.
Sen, sen
Pardon Alp aşağı attım seni.
Getir.
Aşamazsın.
Bekle bekle. Alp'teyim.
Lan öndeyim amına koyayım ben salak.
Alp'teyim sen bekle.
Salak amına koyayım ben.
Ya
Ya oğlum bir tane bir tane de ki doğrucu bir cümle kur ya.
Bence de
Oy.
Bir tane yalansız bir cümle kur ya Alp.
ya.
Gel rüzgarıma.
Oğlum sen salak mısın?
Geldim geldim.
Amına
Al sen de rüzgarımı.
Ya.
Çarpma bana.
Çağrı abi arkanda ben varım ona göre.
Yalan söylemeden konuşamıyor abi.
Ne olacak?
adam.
Ercan abi sana dokunmuyorum sen
Ne olacak oğlum ne olacak?
Mert neredesin sen?
Ben görmüyorum ki seni arkamda.
Ne olacak oğlum gel buraya. Hayır hayır ne olacak gel buraya gel. Biraz delikanlıysan yavaşla inersin o arabadan gel.
Karaman sen niye finalde paylaştın oğlum az önce?
Yavaşlarsan bir anlamı kalmıyor ki.
Kanka bilerek kaçmadım vallahi bilerek.
Bas gaza bas gaza.
Bu kaçıncı tur?
Hadi
Ya Oğuz.
Şimdi gireceğiz. Az kaldı.
Yağmur.
Çağrı ben bir şey yapmadım Çağrı.
Allah.
Karaman ne yapıyorsun? Karaman?
Bizim yarış yalan oldu hocam.
Oğlum üstüme geldin.
Bizim yarış yalan oldu.
Benim oyun otuz F P S
Ha, ne var ya.
Salak bu Mert ha gerçekten.
Ha.
Kaçıncı tur lan bu?
dokuz.
dokuz.
Hasan-
Birazdan son tura gireceğiz.
Aman diyeyim.
Şu arabayı bana tersten kullandıracaksınız.
Sen kaçıncısın Çağrı abi? Kaos mu lazım?
Ben on birinciyim. Öne var ya bak ama yediden yetmişe bir kaos lazım yani anladın mı? Öyle bir kaos lazım.
Ee, ananla, ananlama grubu biraz fren bassın. Kaos çıkartacağız.
Tamam ananamı grubunun ikisi arkada.
Orası bir grup adı.
Tam
Allah belanızı vermesin ya.
Dayı sen az değil Ercan abiye vurayım ben.
Grubu üyesi İbo. Hadi go.
Gel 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 gel.
Ercan abi. Tamam Ercan abiye başlattım.
Gel.
Oğlum Alp birinci olacak fark etmez ki.
Olmam ya. Yakalanırız abi.
Dayı seni de geçici süreliğine buraya davet ediyorum. Fren basmamız lazım.
Basalım.
Yakalaman lazım abi.
Orada bir kaos lazım. Arkadaşlar ben şimdi Mail gelmiş.
gideceğim.
Nesrin'in birinci olmasını istemiyorlar.
Hayda Nesrin yapacak bir şey yok. Emir geldi.
Sponsorlar istemiyor sponsorlar.
Yapacak bir şey yok.
Nesrin.
Tamam Nesrin engellendi.
Bu hareket neydi?
Takmaz'ın devrilmesini istiyorlar Takmaz'ın.
Çarptım sana.
Yanlışlıkla mı oldu o?
Gözüm birincilikte değil zaten.
Karaman fren.
Takmaz'ı.
Ercan'a da ben çarptım. Tüm ittifaklarıma çarpıyorum.
Takmaz devrildi. Takmaz devrildi.
Mami Bey ilerliyor.
Alt F dört çekmenin zamanı geldi.
Kardeşim.
Takmaz devrildi. Beşinciliğe kadar düşürüldü.
Aha benim hedef burada.
Ya ben ne yaptım sana?
Sen senin hedef bu muydu Takla?
Siparişim geldi.
Takla ya.
Oo.
Aha son tur.
Bak tamam yakla- yaklaştın mı Çağrı abi?
Hadi Alp.
Rüzgarımı al Çağrı, rüzgarımı al benim.
Aldım.
Çağrı abi kaçtasın Çağrı abi?
Birincisin Alp dayı. Bu zorbalığa karşı
Benden
C'ye bakıyordum ya.
omuz omuza.
C'ye
Kupa boş bir kasedir dayı.
Ah siktir.
Mami duyuyor musun beni?
Çok doğru söylüyorsun.
Kim? Deli Oğuz mu?
Ben çok arkadayım.
Tamam. İbo sen misin birinci?
Hasan, benim gel. Benim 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 gel.
Şinasi birinci olamaz.
Alma.
Ben oğlum ben e, tersten geldim.
Aman al.
Tam dayı.
Tamam, imkanı yok.
Rüzgar alın yetişemez.
Ulan yarram, ben sen
Şinasi ve Svegi, Karaman.
Oğuz rüzgar al Oğuz.
Abi tersten gelmiş lan adam.
Ya sen kendi işini kendin yapsana.
Ayıp ediyorum
Niye ona buna
Rüzgar alsana Karaman.
Abi senin yavaşlaman lazım.
Biz birlikte güçlüyüz.
Ben öndeyim, benim önüme geçmeye çalışıyorsun.
E tamam, bekle, gel.
Al İbo.
Rüzgar benim arkamda.
Karaman'ı siktir et. Allah aşkına.
Şimdi ne olacak? Mert?
Çok kötü atladık. Çok kötü.
Ulan boşuna yaptık bunu ya.
İlk üç çok iyi.
Benim hedef nerede ya?
Dayı alırız bence senle biz ikimiz bunu.
Ön tarafı bir karıştırın.
Hasan şefim ilk dört daha iyi.
ön tarafı.
İlk dört daha mı iyi?
Evet.
Bakayım sıralamaya. Güzel.
Ah lan Ercan bir fren yapsan azıcık, neyse geçti artık.
Yok ya dayım, bu şerefsizlerle oynanmaz bu oyun, boş ver.
Ya takmaz baba. Bir salsana beni.
İki girdim lan herhalde.
Bakın ben size
İşte bu.
Çağrı manzaraya çekmiş herhalde.
Bakın bak. Bakın bir yanlış anlaşılma olmuş demek ki.
Keyif yapıyor.
Durun durun.
Ben normalde asla böyle bir şey...
Ne oldu?
Hayır, Evet.
Ne oldu lan?
Kuryeyi dövüyor lan galiba.
Bak siz de çalışan insansınız.
Oğlum em- Esnaf adama yamuk yapmasın.
günün sonunda. Ben de
Şşt.
En yapmaması gereken adama yapıyor.
İbrahim söylesene Mami. Mami İbo uyarın dayı.
Abi yapma ya.
Abi tamam herkese yap da kurye kutsal meslek, kuryelere yapılmaz bu ya.
Abi,
Ya adam belli ki R P yapıyor. Belki kliplik bir şey çıkartacak. Bir susun da dinleyelim amına koyayım ya.
Ya sus lan.
Ya
Ya, baba ben hayatımda bu kadar mod killer bir insan görmedim amına koyayım ya.
Hayır, özellikle kadın- Skeçin bitti.
Sikeyim.
Mert doğruyu söylüyordu. Harbiden Mert helal olsun sana. Ama işte anlayana işte ya dostum, anlatabiliyor muyum?
Susmadılar ki amına koyayım. Herif oradan bir şey desin.
Anlayana.
Sesin gelmiyordu dayı yayına ya. Çok az geliyordu, duyulmuyordu.
Nesrin diss atanları mı yedi? Bununla ne alakası var? Hocam bir şey söyleyeceğim. Alt F dördü vururum. Bir daha da
Çok doğru bir
Bir tane daha yapılırdı.
NASCAR'a gelmem. Bir daha da NASCAR'a gelmem yani.
Yok, yok.
Öyle vururum.
Neyse bizim.